Maçın başında her iki takımın da çıkardığı kadrolardan kazanmak ve 3 puan üzerine hedeflediğini gördük. Belki Bursaspor biraz daha kontratağa dayalı. Biz de oyun içerisinde pozisyonları zaman zaman değiştirerek hücum gücümüzü ve gol yönlerindeki son pasları daha iyi yapmayı amaçladık. Fakat ilk 45 dakika çok pas hatası yaptık. Baskı altındaki oyuncuyu oynadık. Çabuk oynamadık. Riskli bölgelerde ayağımızda fazla top tutarak rakibin baskısında hatalar yaptık. Birkaç hatamız var. İşte kaleye bir Mensah'ın bir de Artem'in atmış olduğu tehlikeli şut var. O pozisyonlarda son pası iyi çıkarabilme, son vuruşu iyi vurabilme, bunları yapabilirdik. Nihayetinde 1-0 içeri girdik. Aslında ikinci yarıya başlarken taktik anlamda bir değişiklik yapmayı düşünmüştüm. İlk 15 dakikayı görelim dedik. Orada da gol geldi. Golden sonra 10 kişi kalmak, Mensah'ın oyundan çıkması bizim aleyhimize oldu. Ama şu var, futbolda artık, çünkü bizim transfer yasağımız var. Bir de Bilal, Şamil, Asamoah gibi 3 oyuncudan yoksun çıktık. Elimizdeki oyuncuları geliştirmeye çalışıyoruz. İşte Umut başka bir pozisyon oynamaya başladı. Hasan'ı kazandık. Hasan diye bir oyuncu çıktı. Veya Kuşer stoper olmasına rağmen 8 numara oynatmaya başladık. Aynı şey Levent için geçerli. Artık teknik adamlar ülkemizin sporun, özellikle futbolun yaşamış olduğu bu krizde hem oyuncuyu geliştirmek zorunda kalıyorlar, hem yeni oyuncu çıkarmak zorunda kalıyorlar, hem de oyuncuların pozisyonlarını değiştirerek, onları geliştirerek oyuncu bulmak zorunda kalıyorlar. Belki bu zaman içerisinde Türk futbolunu geliştirebilir. İkinci yarı biz bunu yaptık. Gayet de iyi yaptık. Yaklaşık 43-44 dakika 10 kişi oynadık. Onun için o bölümde oyuncularımıza teşekkür edebiliriz. Nihayetinde de maçın geneline baktığınız zaman beraberlik hakkıydı.